Evet, selam. Nasılsınız bakalım? Bugün ayın onu. Ee, geç çekiyorum videoyu çünkü e, bugün, yarın ve sonraki gün pazartesiye kadar pek bir fırsatım olmayacak. Çekersem gece yarısı çekerim. Ee, zaten önemli şey gelmezse çekmem muhtemelen. Dolu olacağım. Ee, oyun oynayabileceğimi de düşünmüyorum. Belki pazartesi Champions'ın uzaması iyi oldu. Ee, oynanış isteyenler var biliyorum. Ee, öyle bir video çekesim var. Hatta kendim de kaydetmeye çalışacağım. E, ping mingi yapmazsa öyle bir montaj çekeriz. Biraz benim açımdan da görürsünüz oynanışı. Tabii oynarken hani anlarsınız. Sakin olmak mümkün değil bu oyun oynarken. Ki ben çok sakin bir adamımdır ha. Hiç öyle e, ne oyunlar oynadım yani C S'den LoL'e böyle hani bütün en kötü komüniteler burada diyebileceğiniz oyunları oynadım. FIFA açık ara en sinir bozucusu yani çünkü kolay değil ya bu oyunu oynamak hani çoğu ya bu kadar sık hak etmeyerek kaybettiğiniz bir oyun yok. O yüzden hani e, insan bazen sinir olmadan olmuyor. O yüzden <laughs> kliplerde söyleyeceklerimden ben sorumlu değilim. Sinirli minirli. E, görevlere bakalım ne gelmiş. Haftalık oyun yenilenmiş. Güzel. E, şimdiden itibaren on tane Squad Battles veya Rush ve on tane Rivals veya Champions maçında gol atıyorsunuz. Bolca X P için ve bu sizin e, sezon ödülleri. E, bunu dört defa yaparsanız her hafta yenileniyor bu. Çok sağlam bir paket alıyorsunuz dördüncü haftanın sonunda. İkisini şimdiden yaptık. Şimdi bu üçüncü olacak. E, NumeroFUT veriyormuş bu da şu anki promodan oyuncu. Kötü verecek tabii ama asıl amacımı, amacımız zaten iki hafta sonraki e, artık bir hafta gerçi. Evet evet bunu yapacağız şimdi. Üçüncü olacak. Şu ana kadar eksiksiz yaptıysanız. Bir haftaya da dördüncü yapacağız ve paketimizi alacağız. Team of the Year gelmeden hatta. Güzel. Çünkü bu paket iyi görünüyor bayağı. seksen dokuz üstü beş tane oyuncu. Yani hiç fena değil, seksen dokuz üstü beş. Sağlam bir paket. Ee, burada sezon oyunu var. Size otuz maça kadar yaptığınızda biner X P veriyor her beş maçta bir. on beşten sonra. Bence bunu zaten doğaçlama olarak da yaparsınız. Dikkat etmeniz gereken pek bir şey yok. Eğer oyunu oynuyorsanız X P'ler. Yeni görev kartı gelmiş. Yeni NumeroFUT takımı var bugün. Ee, Weir için göremiyoruz oyuncu seçiminden ama maalesef. Bakalım buna şeyde. Real Madrid'li bu. İskoç ve Real Madrid'li.
Dolayısıyla Napoli'nin liberosu neydi? O çok iyi kart ya. Gil-, Billy Gilmour mu? Onunla falan bağlayabilirsiniz. üç tane Liga F'ten oyuncu başlatıyorsunuz ve yedi maç oynuyorsunuz. beş maç kazanıyorsunuz. Zaten Putellas'ı, Patrice'i, işte Bonmati'si olanlar, Hansen'i olanlar bunu doğaçlama yapabilir. üç tane başlatıyorsunuz. beş asist yapıyorsunuz Liga F oyuncularıyla, Hansen'le, Mansen'le. Gene az önce söylediğimiz oyuncularla. üç ayrı maçta İskoç bir oyuncuyla en az bir gol atıyorsunuz. Bu ister rush olur, ister bilmem ne olur. İster sonradan oyuna İskoç birini alırsınız. İskoç da forvet Dalglish olanlar mesela. Rahatça yapacak bu görevi. Böylece Weir alıyorsunuz o karta. Bakalım görev kartına. Ee, yeni gelişim var, yeni gelişim. Aha şey. Bu gelişimin önemi şu. seksen yediler gelişimlere girmeye başladı bakın. Hep seksen altıya kadar kısıtlıyorlardı. Artık seksen yediler giriyor. Evet. Gelişim iyi görünmüyor. Kötü. Ee, gereksiz gereksiz statları artırıyor. Ya tabii ki gerekli de. Ee, mesela bakın seksen yediyi seksen dokuz yapıyor. Böyle bir rating atladığı zaman bir dahaki gelişime girme olasılığı çok düşüyor. Ve hani gereksiz bir upgrade için ratingini bu kadar yükseltmek istemezsiniz oyuncunun ki ileride bir daha gelişime girmesini zorlaştırmak istemezsiniz. Hani sağlam bir upgrade olmalı şey için seksen dokuz. Bu gelişim kötü görünüyor. Hemen söyleyeyim onu. Ee, gördüğüm iyi şey reaksiyonu artı yirmi yapması. Eğer oyuncunuz hani, e, reaksiyonu düşükse bu gelişim ona değer olabilir. Hani ne bileyim şey oyuncular böyle oluyor genelde. Hani geliştire geliştire yukarıya kadar getirdiniz. Bakın benim bu kartta mesela tek eksiği reaksiyon yetmiş dörtte kalmış. Mesela bunu düşünürüm basmayı. Ee, işte böyle şey. Şu canavarlığa bakın bu arada. Bu oyuncu Adrian fena oldu. Ee, işte böyle dipten yukarıya getirdiğiniz oyuncularda reaksiyon eksikliği falan olabiliyor. Ee, onlara basabilirsiniz. Reaksiyon dışında ne veriyor? Penaltı veriyor, çöp. Pozisyon alma veriyor, agresyon veriyor. Soğukkanlılık iyi. Soğukkanlılık yirmi soğukkanlılık veriyor. Bu çok iyi. Genelde bronz oyunculara falan lazım olan bir upgrade o. Ee, vermek isteyebilirsiniz bence de. Dolayısıyla benim tavsiyem düşük rate, yani yüksek ratingli birini seçmeyin. Bunları direkt seksen dokuz yapmayın. Burada gördüğünüz seksen yedileri. Mesela seksenlerde böyle reaksiyon, soğukkanlılık sıkıntısı çeken bir oyuncuya birden reaksiyon ve soğukkanlılık basmak için kullanın bu gelişimi. Anlatabildim mi bilmiyorum. Sanırım iyi söyledik değil mi? Aynen öyle yapın. Yeni kozmetik falan var mı? Bakalım. Yok burada yeni bir şey. Ee, gelişim kullanışlı olabilir ama seksen yedilere ben basmanızı önermem. Hatta seksen altı seksen beş falan da dahil. Onlara basmanızı önermem.
Challenge'lara bakacağız. Stones gelmiş. Stones da pick olarak gelmiş. Şimdi Stones'un iyi olacağını tahmin ediyorum. Stones her oyunda son bir iki yıldır iyi bir kart alıyor. Ve muhtemelen tahminim ki birini libero yapmışlardır, biri stoperdir. Fiyatı yüz elli yüz altmış K var. Gene e, pahalı bir S B C sayılabilir. Eh işte çok da değil. seksen yedi var bir tek. O da çok pahalı değil. Fodder çok ucuz şu an. Gavi daha pahalı hatta galiba. Stones'a bakacağız. E, Stones'a bakacağız. Weir'da promo kartı dedik. Promo dediysem şey, e, görev kartı pardon. Guendouzi'yi ben çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ederim. E, ama kesicisi olan alın. Defansif olanı bence. E, seksen bir double gelmiş. İyi upgrade'ler de gelmiş. Ne istiyor seksen bir double? altı nadir istiyor. iki tane sıradan istiyor. Çok iyi değil bence. Ama yaparsanız yani böyle kopya falan olduğunuzda elinizde atacak için, atmak için iyi bir şey yani. S B C diye düşünüyorum. Başka da bir şey yok herhalde. Şey gelmiş, Stones gelmiş yeni şeyle birlikte. Ha, burada şey var. Isak var. Ben Isak'ın fiyatını beğendim. seksen dört, seksen dört, seksen beş bedavaya yakın. yetmiş seksen K maksimum. Ee, bence kart iyi. Forvet lazımsa yapılabilir. Ee, çünkü şeyi pahalı. Thunderstruck'ı pahalı plasesi olduğu için. Ama bunda zayıf ayağı beş yani ve Trivela sağlam bir oyun tarzı sayılır. Ee, dolayısıyla kart iyi. Bence bu kartı yaparsanız avcı basın oynatın. Ee, dribbling ağır hissetmiyor sakın bence boyuna rağmen. Çok kötü değil. Evet, yapabilirsiniz. E, fiyatını ben beğendim. Tabii bununla ilgili düşüneceğiniz şey Newcastle ve işte şey ne o ülke? Ee, İsveçli birini bağlayabilip bağlayamayacağınızı değerlendirin. Ee, Gyökeres falan belki böyle cheese striker yapabilirsiniz. İkisi de tank gibi forvetleriniz olur. Heh, bakalım şimdi şey yeni oyunculara. Şey güzel, S B C'ler güzel. Stones'a bakacağız şimdi. Kartına göre değerlendiririz ama şey güzel. Isak iyi bence. Ee, Weir ve şeye bakacağım ilk. Görevlere. Şimdi Weir'in ratingi ne acaba? Burada bir yerde görmeye çalışacağım. Burada iki versiyonu var. Birisinde Power Shot var, birinde Trickster var. Ee, Power Shot'a bakalım. Ee, Power Shot. Hemen şuna bakacağım. Trickster olanla Power Shot arasında ne fark var? Sadece Playstyle Plus'ları farklı. Aynen. Birinde sarı Trickster var, birinde sarı Power Shot var. Dolayısıyla top sürmeye mi daha dikkat edersiniz? Şut çekmeye mi? Trickster olan, Trickster olan driblingi daha iyi. Hızı daha iyi. Bunun da şut ve pası daha iyi. Bakalım.
Power Shot. Yani kart her kart gibi açıkçası sıradan. Ee, zayıf ayağının beş olması sıra dışı. O iyi. Trivela'sı var bunun üstünde. İnsisif çok iyi. Ara pas özelliği olması. Ee, ben hangisini alırdım? Hmm, Trickster'ı çok seviyorum. Siz şeye göre karar verin. Bu bence kişiden kişiye göre değişir. Siz Power Shot kullanıyor musunuz? Ee, şunlardan atıyor musunuz? Ona göre karar verin. Bunu kullanma seviyenize göre Power Shot alın. Bence çok kullanmıyorsanız Trickster alın. Trickster dribbling de o kadar yardımcı oluyor ki. Topu daha yakında tutuyor oyuncu bu şeye sahip olduğu zaman, oyun tarzına. Bunun Türkçesi ne ya? Yazsanıza yorumlara Trickster'ın. Trickster değil mi gene? Öyle bir şeydi herhalde. Şimdi Stones'a bakacağım. Stones yüz elli K'nın üstünde olduğuna göre sağlam fiyatlı olmalı. İki versiyonu yok mu ya? Üstte mi? Göremedim. Ha var. Yan yana. <laughs> Forması rengi farklı. Şimdi bir Stones'a full defans özellikleri vermişler. Rakun'un sarısını vermişler. Çok iyi olmuş. Diğerinden defans özelliklerini almışlar. Çabuk adım vermişler. Ve pas özellikleri vermişler. Ee, ve hani daha böyle pas atabilecek rolü vermişler. Ben ilk bakışta direkt söyleyeyim. Rakun olanı almalısınız. Hatta bence düşünmeye bile gerek yok. Bu aldığınız defans özellikleri pas özelliklerinden stoper olarak çok daha iyi. Rakun'un sarısı o kadar değerli ki Anticipate. Ee, ve aldığınız role bakın. Defender'ın, savunmacının artı artısı var. Bu inanılmaz değerli. Ee, oyun, yani zaten tek kullanılabilecek bence açık ara en iyi stoper şeyi, rolü. Peki yani ikisinde de libero'nun şeyi var. Tutucunun e, geride kalanın artısı var. O da iyi bir şey. Artı kartlar çok iyi görünüyor. Bence Stones yapılır. Net söylüyorum bunu. Fiyatını da gördüm. Bu kart markette yüz elli K'dan fazla olur. Çok net söylüyorum bunu. Havacısı var. Bakın şeye bakın. Reaksiyon doksan yedi, soğukkanlı doksan sekiz. Hani ben bu kartın çok sağlam hissedeceğine adım gibi eminim. Ben kesici basarım. Biraz fizik veririz. Hem length yaparız. Aynen kesin kesici ya. Gölge değil kesici basarım. Stones'u da öneririm. Ee, iyi bir inceleme oldu. Sevindim. İyi bir kart gelmiş sonuçta. Şimdi bakalım yukarıdan bugün ne gelmiş? Griezmann gelmiş yıldız oyuncu olarak değil mi?
Griezmann'la başlayalım. Griezmann'a bayağı hız vermişler. Çok sağlam bir Griezmann kartımız oldu. Seri vermişler. Bu yoktu eminim. Ve orta açabilecek özellik vermişler. Griezmann canavar olmuş. Öncü forvet vermişler kanatta. Çok iyi kart. Bu kart bence birkaç milyon olacak. Bu kart açabilirsiniz. Ee, muhtemelen oynattığınız pozisyona göre bir kimya basarsınız. Atmacı olur, dinamo olur. Bir sürü şey var. Ee, skill de vermişler. Griezmann bu kart açık ara en iyi kartı oldu şu an. Ee, çok çılgın bir promo kartı yoktu Griezmann'ın zaten daha önceden, değil mi? Alisson pahalı olur bence. Çünkü Liverpool ve doksan bir rating değerli bence şu an. Eminim oyun tarzı da vermişlerdir. Bunlar yenidir çoğu. Sağlam kart. Ben bu kartın fodder olacağını düşünmüyorum. Normalde kaleciler şeydir ya, ucuzdur ya. Bence bir tık pahalı olacak. Bakın Remiro'ya da kart gelmiş. Ee, bu ne? Uzağa top fırlatabilme. Bak bunu merak ettim ben. Kullanmak isterim. Hiç çok sık kullandığımız bir şey değil. Kalesinden çıkan bir oyun tarzı var. Ve pasör bu arada. Ha. İlginç olabilir. <laughs> Kaleci tecrübem yok çok. Trap gelmiş bakın. Güzel. Bundesliga kalecisi de iyi oldu. Gerçi Kobel vardı ya, hakkını yemeyeyim. Kobel'de bunun sarısı var. Bence çok iyi. Kobel oyundaki en iyi kalecilerden biri. Ki bu da hiç fena bir aday olmamış. Boyu biraz kısa bence. Ama gayet iyi. Balde'ye Rakun vermişler. Bu kart da pahalı olur ha. Oha. Kesici, Rakun, kademe, seri, çabuk adım, tiki taka. Bu kart bence milyonun üzerinde olmalı. Savunma özellikleri doksan ve üstü. Ya üstü değil, <laughs> doksan civarı. Bu karta kesici basarsanız bu oyun sonu kartı oluyor. Bu full back, hem de iki back pozisyonunda da full back pozisyonu şeyi var. Artı artısı var. Bu kart inanılmaz değerli olmuş. Ben bunun fiyatını çok merak ediyorum. Çok pahalı olacağına eminim. Oyundaki en iyi back mi olmuş bu ya? Değil mi? Şöyle tahmin. Daha fazla. Hadi canım. Ha, bug'lı bu. Kobel'i gösteriyor. Neyse. <laughs> Bir bug daha bulmuş olduk. Bir eğlenelim derken. Ee, eminim pahalı olduğunu ama. Pahalı değil. Pahalı değilse ben alırım onu, o kartı. Zaten. Pickford gelmiş. Pickford'a uzun top vermişler. Pickford çok iyi oynuyor gerçek hayatta şu an. Zayıf ayağı da beş olmuş. Evet, pasör özelliği vermeleri çok iyi kalecilere. Aa, Cuadrado oyuna geri dönmüş. Çok sevindim.
Bakın bu tam bir e, dört dört iki şey sağ ortası veya işte back, ofansif back. Çünkü savunma özelliği de vermişler o yüzden. Ama bence dribbling'i biraz şey için, back oynatmak için fazla iyi. dört dört ikinin sağında oynatın. Bence hiç pişman olmazsınız. Ee, ister or- şey oyun kurucu, ister geniş orta saha olarak kullanırsınız. Kart çok iyi görünüyor. Cuadrado'yu o kadar seviyorum ki FIFA'larda. Bakın pası da çok iyi. Dribbling'i Cuadrado'nun şeyi çok iyi. Oyun içi hissiyatı dribbling'de çok iyi. Ee, bu karta bir bel kemiği basın. Canavar gibi oynasın sağ orta sahanızda. Çok iyi görünüyor. Cuadrado. Anton. Anton sol bek. Ama stoperde de en iyi rolü var. Çok iyi. Full back var. Rolleri inanılmaz iyi. Rakun'u var. Bütün pas özellikleri var. Ara pas yok. Ama stoperde asıl önemli olan bu ikisi bence. Tiki taka da olur. Havacısı var. Çok iyi bir stoper e, olacak eminim. Şu iki özelliği de görürsek. Çok hızlı. Driblingi çok iyi. Pası çok iyi. Kesici basın. Çok iyi bir stoperiniz olsun. Zayıf ayağı da yok. Anton kartı da çok iyi olmuş. İki tane süper stoper kazandık. Biri S B C Stones, biri Anton. Ee, güzel paket açmaya cidden can çektiriyor bence bir tık. Ee, Sugita, Fishlock, başka ilginç oyuncu var mı? Gözüme ben hangisi yeni onu da pek şey yapamadım. Ika, Itakura falan yeni de bunlara bakmayacağım açıkçası. Bu kart da çok iyi. Çok iyi bekler gelmiş bakın. Sol bek ve pas özellikleri var. Şey defansif özellikleri var. Çok iyi. Kullanabiliyorsanız kullanın yani ama Japonya ve Mönchengladbach ne kadar ilginizi çeker <laughs> bilmiyorum. Kullanırsanız ne ala. Hiç şey, şey demeyin yani. Bu kart on K iyi değildir demeyin. Bu kartlar iyi gayet. Bağlaması zor ve popüler olmadıkları için oynatılmıyor yani. Oynam pahalı değil. Oynatılmıyor değil de. Bol bol yeni takımlar deneyebilirsiniz oyundan keyif almak için. Tamam, yeni takım iyi olmuş. Ha, Militao'yu kaçırdım ya. Militao yıldız oyunculardan. Buradaki. O driblingini bayağı iyi yapmışlar. Çünkü back yapmışlar. Back'te rolü var mı? Rolü var. Full back var. Çok iyi. Stoper'deki rolü de fena değil. Kayma hariç bütün şeyleri var. Bence stoper oynar bu arkadaşlar. Her ne kadar dribbling iyi olursa olsun stoperde bence parlayacak. Ee, kesici bunu length yapıyorsa eğer e, kesici basarız da onun dışında gölge gibi geliyor bana. Ha, pa, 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 pa. Evet, bu kart da çok iyi tabii ki. Pas özellikleri de iyi. Back olduğu için pası da arttırmışlar driblingle beraber. Güzel. Uzun pası da var. Militao da canavar olmuş. Mapileon yeni mi? Ben bu kartı çok beğenmiştim. Ee, Yeni mi baktım ben buna ya? Yok. Bilmiyorum ama iyi kart. <laughs> Şimdi bakmayacağım bir daha. İyi, güzel olmuş. Yeni gelen şeyler. Evo'ya dikkat edin. Bence Evo'nuzu, bu Evo'yu seksen yediye basıp hemen o kart seksen dokuz yapmayın. Sonra gelecekteki gelişimlere giremez. Ve hiç upgrade almıyor doğru düzgün. Ona dikkat ettiğiniz sürece düşük ratingli oyunculara iyi bir Evo bence gelişim. Cart diye yükseltmesin yani. Tamam. İyi, burada kapatıyorum. Yarın ve sonraki güne pazara kadar video sözü vermiyorum. Şimdi iyi oldu aradan çıkardığımız. Konuşuruz sonra tekrar. Ee, yorumlara bekliyorum. Oynanış videosu çekeceğim aklımda. Var aslında kliplerim de eskidi. Ee, oyun bence benim tecrübeme göre ee, patch geldikçe daha iyiye gitti. Artık oynamaktan daha çok keyif alıyorum. Bir iki patch öncesine göre. Bakalım. Ee, yani <laughs> sansürsüz paylaşacağım diye düşünüyorum. Tamam. Haydi iyi akşamlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.